Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce böyle bir oya yapmıştık. Bunun arasını çalışmamıştım. Uzun bir video olduğu için. Şimdi bugün bunun arasına bir model uyarlayacağım inşallah. Ve farklı yine arkadaşlar çok tabir ettikleri bir şey. Benim ara modellerim bile ayrı bir model oluyor. Bunun için sizlere ayrı bir model de uyarlamış olacağım. Sıralı yapabileceğiniz bir model. Yeşil ipim var. Taban renginden daha koyu. Daha sonra sarım ve pembem, morum var. Bu yeşillerle çok yakıştırıyorum bunları. Anadolu renkleri bizim. Çok severim Anadolu renklerini. Bir Anadolu insanı olarak. Evet, şimdi yapmaya başlayacağız. Doğaçlama bir şey. 3, 6, 9, 10 tane bırakacağım arada ki çiçeğim büyük olduğu için ancak olur. İpimi bağladım. Şimdi kesiyorum. Buradaki kayalarımın hepsinin aynı görünmesini istiyorum. Bir kaya çalışması yapacağım buraya. Evet, şimdi bakayım açım güzel mi? Biraz düzeltebilirim açıyı. Evet, şimdi buraya kaya yapmak için 5 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. Daha sonra ipimi geriye getireceğim. Gözleme işlemi diyoruz buna. Aynı yere batarak pırpır yapacağım. Biraz büyük olabilir. Evet, şimdi zürafalarıma birer kere batacağım. Kendiliğinden eksiliyor gözemeli ilmekler. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, şimdi 4 tane zürafam kalacak. Dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, alttaki zürafalarla üstteki zürafalar aynı boyda olsun. Yani bunlar büyük, bunlar küçük olursa çektirir üst taraf, güzel görünmez. Zürafa atarken o şekilde atın. Ben mesela çiçeklerde daha sıkı yaparım zürafayı ama altlarda kaya çalışırken altlardaki zürafaya göre kenar kıvırırken de çok sık zürafa yaparsanız o da güzel durmaz arkadaşlar. Evet, dersimizi de işlemiş olduk. Uzaktan <laughs> eğitim demişti arkadaşımın biri. Çok hoşuma gitti. Dersimize bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, şimdi aynı şekilde eksiltmeye devam edeceğim. Sıfırlayacağım. Bir, bu sırada 2 tane kalıyor. Evet. Zürafamı yaparken de mutlaka tutuyorum arkadaşlar elimle. Şöyle yan tutarak göstereceğim. Pırpır yaparken de bakın ipi tutuyorum aslında orada ama sonra bırakıyorum. Bıraksam da o şeyi ayarlamış oluyorum bakın. Şurada ipi tutuyorum aslında. Daha sonra geriye geldim. Geriye gelirken de tutuyorum. Ben tırnağımla tutuyorum tabii. Daha sonra pırpırımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir kaya oluşturdum. Ve tam dibine batarak iniyorum aşağıya. Şimdi araya 7 tane zürafa bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 7 tane bırakacağım. 5 tane de bunun için yapacağım. 12 tane zürafa olacak burada. Evet arkadaşlar, şimdi 12 tane zürafayı yaptım. 5 tane geriye geliyorum. Yine pırpırımı yaparak kayamı yapacağım aynı. Evet arkadaşlar, ikinci dağı da tamamladım. Şimdi bir tane daha dağ çalışacağım. Aynı ara verip dağ çalışacağım. Biraz arası geniş olacak. Siz isterseniz 9 yerine burada 10 yerine 7'den başlayabilirsiniz. Arası çok olmasın diye düşünürseniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde dağlarımı yaptım. Aralarına kayalarımı yaptım, dağlarımı. Aralarına çiçekler konduracağım. Çiçeğimi andıran. 7 taneydi. Başta 2 taneyi bırakıyorum. Üçüncüye ipimi bağlıyorum.
Arada bir tane boş bırakıp diğerine geçiyorum. Daha sonra köprünün içine geriye doğru gelip köprümü sağlamlaştırmış oluyorum böylelikle. Şimdi buraya yapraklarımı çalışacağım. İki tane zürafamı yapıyorum ve ipimi geriye getiriyorum. Gözeme işlemi yapıyorum. Aynı yere batıyorum. İpimi hafif sağa çekerek arttırma işlemi yaptım. Burada bir zürafa oluşturdum. Şimdi ikinci zürafaya geçerken yine bir zürafa oluşturuyorum ve aynı yere batarak arttırıyorum. Bir zürafa daha oluşturuyorum. Şimdi aynı şekilde arttırarak 4 zürafa oluşturacağım. İpimi geriye getirdim, sağa çektim. Aynı yere batıyorum. Zürafa oluşturuyorum, arttırıyorum. Ortadaki zürafaya geçerken bir zürafa ve son zürafaya geçtiğimde de bir zürafa daha oluşturuyorum. Aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturduğumda 4 tane zürafam oluyor. Arttırmış oluyorum böylelikle. Şimdi eksiltmeye başlıyorum. İpimi daha gergin getiriyorum eksiltirken. Sonra hepsine birer kere batarak eksiliyor. Evet. Şimdi 3 tane zürafam kalıyor. Tekrar eksiltirken iplerimiz daha gergin olursa daha güzel durur yapraklarımız. Evet. Şimdi 2 1 ve sıfırlıyorum. Daha sonra ipimi uzatarak aşağıya ineceğim. Şimdi buraya iki tane daha yaprak çalışacağım böyle. 3 tane olacak toplam yaprağım. Hemen şuradaki ipimizi de keselim. Evet. 3 tane yaprağımı çalışacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü yaprağımızı da yaptık aynı şekilde çalışarak ve aşağıya inerek bitiriyoruz.
İpimizi sıkılayıp kesiyoruz. Şimdi tohumunu da yapalım. Şimdi tohumumuzu yapmak için sarı ipimizi aldık ve ortadaki zürafaya ipimizi bağlıyoruz. Buraya batarak 5 tane çok büyük olmayan pırpır yapıyoruz arkadaşlar. 5. Ondan sonra ipimizi sıkılayıp kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde buradaki çiçeğimizi tamamlamış olduk. Şimdi yana ben mordan yapacağım bir tane de aynı şekilde. Siz istediğiniz renklerle çalışabilirsiniz bunları. Dediğim gibi sıralı oyalarak da kullanabileceğiniz bir oya modeli. İsterseniz aralara da kullanabilirsiniz böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaparak modelimizi tamamladık. Ütü yapmadım henüz. Ütüsüz hali bunlar arkadaşlar oyalarımızın. Evet, bu şekilde yaparak oyamızı tamamladım. İsterseniz bu şekilde sadece bunu bu şekilde kullanarak ara modeli, yani sıralı model olarak yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi burada çiçeklerimizin arasına bu modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmında da istek, önerini ve sorularınızı yazabilirsiniz. Instagram, Facebook ve Pinterest'ten bana ulaşabilirsiniz isterseniz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın arkadaşlar.